Ya benim hala aklım almıyor ya.
İnanamıyorum ya. Çok şanslı kızmış gerçekten.
Ateş Bey ve bakıcı kız. Sen inanabiliyor musun?
Gerçek mi acaba bu ilişki?
Olabilir mi böyle bir şey ya?
Ateş Bey bu kızla nasıl sevgili oldu ya?
Ya sen inanıyor musun?
Benim aklım almıyor. Hala inanamıyorum ya.
Ya inanıyor musun?
Ateş Bey gerçek mi acaba bu ilişki?
Ya çok zeki ya da çok şanslı.
Ay inanmıyorum. Bakıcı
Günaydın. Günaydın.
İnanamıyorum ya. Yani inanamıyorum. Herkesin dilindeler. Farkındasın değil mi sen de?
Evet, herkes Ateş'le Leyla'yı konuşuyor.
Herkes...
Farkındayım, duydum. Evet.
Aynen ve <laughs> sen de halam gibi gayet normal karşılıyorsun bunu, öyle mi?
Ateş bu tipik iki aya sıkılır kaçar.
Öyle mi düşünüyorsun gerçekten yoksa öyle umuyor musun?
Öyle biliyorum çünkü tanıyoruz kardeşini. Ayrıca artık Füsun'u da tanıyorum. Kesin bu sessizliğin altından bir şey çıkar.
Doğru, haklısın galiba, o da düşünüyor bir şeyler.
İyi, güzel, sevindim.
Ateş Bey bu kızla nasıl sevgili oldu ya?
Ya sen inanıyor musun böyle bir şeyin olabileceğine? Ya Ateş Bey'in hala o kızla olduğuna inanamıyorum.
Gerçek mi acaba bu ilişki? Ay inanmıyorum.
Sen inanabiliyor musun? Ya Ateş Bey ve bakıcı kız şaka gibi.
Anlamıyorum ya. Gerçek mi acaba?
Ya nasıl olabilir?
Gerçek bir aşk yani ya.
Bunu bilmiyorum ama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın anlıyorum. Herkes dedikodu yapmayı çok sever. Ama açıkçası ben sevmem. Hem de hiç. O yüzden evet, Leyla benim sevgilim ama bu durum ne sizi, ne şirketi, ne kimseyi ilgilendiren bir durum değil. O yüzden eğer çalışmak istiyorsak o zaman ya burada, ya odalarımızda, ya herhangi bir yerde çalışalım. Ama yok ben hala dedikodu yapmak istiyorum derseniz kapı orada, çıkışınızı alıp dedikodunuza devam edebilirsiniz. Anlaştık mı? Harika. Teşekkürler.
İş yerinde yaptığımız sohbete bak ya.
İnanılmaz ya. E demek ki bu iki günlük bir heves değilmiş.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz bakalım. Heyecanla takip ediyoruz.
Evet. Ee, peki. Sen de mi? Tamam. Söyle ne söyleyeceksen içinde kalmasın Bige.
Özel hayatın beni ilgilendirmiyor Ateş.
Tamam.
Bak, biz yıllardır arkadaşız. Ve senin hayatınla ilgili önemli bir bilgiyi ben gazetecilerle aynı anda öğreniyorum. Arkadaşız ya. Sence burada bir çelişki yok mu? Ben pek anlayamıyorum çünkü.
Öyle olmak zorundaydı.
Öyle olmak zorundaydı.
Evet.
Evde sen beni reddederken niye söylemedin bir ilişkin olduğunu? Ben sürekli ısrar ediyorum, salak gibi gözüküyorum. Bir de gittin, çocukların bakıcısını seçtin.
Leyla. İsmi...
Ya Leyla Meyla neyse konu o değil.
Yani bak anlamıyorum. Sen benden arkadaşlık bekliyorsun ya. Ya sen ne bana ne hayatımdaki kadına saygı duyuyorsun.
Ya samimiyetsiz arkadaşlık kim istedi senden? Sen değil misin bana sürekli Bige arkadaş kalalım, Bige seni hayatımda arkadaşım olarak istiyorum.
Sen de demiyor muydun devam edelim? Ya madem devam edemiyorsun keşke bunu net bir şekilde bana söyleseydin. Bak biliyor musun ne yapalım? Bence hiç devam etmeyelim. Tamam mı? Gerçekten gerek yok. Yani ne yapıyorsak bence bitirelim. Çünkü ben gerçekten seninle bir daha tartışmak falan istemiyorum.
Ya sen yıllar sonra benim hayatıma giriyorsun. Biliyorsun sana karşı hissettiklerimi. Bana umut veriyorsun, Paris'ten getirtiyorsun. Sonra her şeyi alt üst ediyorsun. Ya nasıl oluyor da her seferinde haklı çıkabiliyorsun ben anlamıyorum. Ve gerçekten kendimi kullanılmış hissediyorum. Bana kötülük yapıyorsun Ateş, gerçekten.
Peki.
Oo. Ah, kırıp döken bir ateş. En sevdiğim. Hmm. İşinize bakın, işinize bakın. Toplasanıza, ne duruyorsunuz?
Leyla, bir şey mi oldu?
Ee, yo. Sesini duymak istedim sadece. Yani illa bir şey mi olması gerekiyor?
Yo, tam tersi. E, tam zamanında aradın. Bana da iyi geliyor sesini duymak.
Ateş, seni çok seviyorum. Ama
Ama?
her an bir şey olacak diye çok korkuyorum. Yani o kadar mutluyum ki sanki bir rüyadayım ve bir gün uyanacakmışım gibi hissediyorum.
Ya korkma, hiçbir şey olmayacak. Ben hep buradayım.
Keşke şimdi burada olsan. Çünkü seni çok özledim.
Merak etme, hiç kimse duymadı.
Ateş, sen beni mi izliyorsun?
Yo, seni tanıyorum. Ama tabii senin de her zaman dediğin gibi insanlar birbirlerini asla tanıyamaz.
İnsanlar birbirini asla tanıyamaz.
Bu arada ben de seni özledim.
Ben de. Çok hem de. Ee, ama şimdi benim kapatmam lazım çünkü çocuklarla ilgileneceğim. Akşam görüşürüz. Ateş, senin burada ne işin var?
Özledim dedim, geldim. Senin neyin var? Ha? İyi misin?
Ee, iyiyim. İyiyim ya, çocuklar çok güzel bir şey yapmışlar da ben o yüzden biraz duygulandım.
Tamam.
Asıl sen iyi misin?
Ya yok bir şey. Şirkette ufak bir şey o kadar.
Bak anlatmak istersen dinlerim.
Ya.
Kaçırayım mı seni bir yere?
Nereye?
Soru sormak yok. Ee, ben bir çocuklara bakayım, üstümü değiştireyim, dışarıda buluşalım.
Olur.
Görüşürüz.
Yani kaçıracağım derken bunu mu kastediyordun?
Yani çocuklarla anca bu kadar Ateş. Ne bileyim bir nefes alırız diye düşündüm. Hem zaten ee, eğer istemezsen geri dönebiliriz.
Yok, fena fikir değil yani. En son ne zaman gittim adalara hatırlamıyorum yani, çocukken falandım herhalde.
İnsanlar adalara eğlenmeye gidiyor ama Roma ve Bizans döneminde prensleri adalara sürgün ediyorlarmış. Hatta o yüzden Prens Adaları deniyor.
Hiç bilmiyordum. Öyle miymiş?
Çok üzücü değil mi?
Yani.
Düşünsene adalardasın, yapayalnızsın. Sevdiklerin yok yanında.
Hı hı.
Ne?
Yani bence güzel bir şey açıkçası.
Öyle mi?
Hı. Acaba dönmesem mi diye düşünüyorum şimdi.
Ha, o zaman istersen sen kal Ateş.
Sen kalmaz mısın benimle?
Ben yani hiç romantik değilsin. Hatta öküzsün.
Ne?
Romantizm düşmanısın ya.
Hani çok romantik.
Sen mi?
Evet.
Ama artık şu anda değilsin.
Allah Allah.
Yani değilsin. <gasps> Lan! Lan gel lan buraya! Ne yapıyorsun ya sen? Ne yaptın?
Leyla!
Gel lan buraya! Mı? Gel!
Leyla nereye? Adam orada.
Ne yapıyorsun? Lan? Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya utanmıyor musun ya insanların eşyasını çalmaya? Ayıp. Ya sen bir süper çapkın olabilirsin ama ben de süper woman'ım bak.
Evet.
Çanta nasıl alınırmış gör.
İçine baktın mı?
İçine bakmadım, gerek de yok. Ateş cüzdan yok.
Yok mu?
Yok.
Cüzdanın bu muydu acaba? Ya. Yani bunu demek istemezdim Leyla Hanım ama galiba bana borçlusunuz.
Öyle mi? Borcum ne Ateş Bey?
Bir öpücük karşılığında verebilirim.
E, o zaman Ateş Harcalı'yı hırsızın peşinden koşturmadık da demeyiz.
Ya demezsin.
Değil mi?
Yani sen de sokakları... Ne oldu?
Hah, gel. Gel gel.
Ne?
Kaçacak galiba. Biraz hızlı. Hadi vapur gidiyor.
Yok ya.
Emin misin? Dur.
Yok.
Hadi hadi.
Hadi Leyla, hadi.
Ateş ne yapıyorsun?
Gidiyor. Leyla.
Senin yerine de bastım atladığın için.
Tamam gidiyor.
Gidiyor. Ateş durdur.
Ne yapayım? Nasıl durdurayım?
Ya kaçtı Ateş? Hayır ne yapacağız? Hayır bir sonraki vapur akşam saat altıda, yalan oldu ya plan.
Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme.
Teşekkürler.
Mesailer harcamış bir sevgilin vardı. Şimdi karşında O sevgili huzurunda kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten.
Ateş Bey, size kargo geldi.
Hı hı. Teşekkürler.
Açayım mı?
Sağ ol. Olur.
Ee, önemli bir şey galiba.
İnsan ailesini seçemez ama hikayesini seçebilir. Peki.
Ateş.
Nergis.
Buyurun Ateş Bey.
Kargodan haber var mı?
Ya henüz hiçbir haber yok. Zaten bir gelişme olduğunu sizi direkt haberdar edeceklermiş.
Tamam, sağ ol.
Sen göndermeden ben gidiyorum. İmzala şunu vasim olarak yeter.
Tamam, sakin ol. Sakin. Nedir bu?
Davadan sonra gönderecek misin ya bizi? Bir de yok mu senin şu abilik tavırların ya?
Bak tamam Ilgaz. Kim sana neyi nasıl anlattı bilmiyorum ama gerçekten sandığın gibi değil.
Sandığım gibi değil. Sandığım gibi değil tabii. Nasıl yapabildin ya bunu? Nasıl düşünebilirsin ki bunu? Nasıl?
Tamam, tamam bak sakin ol. Haklısın. Evet, öyle bir şey düşünmüştüm. Ama artık öyle bir şey yok. Vazgeçtim.
Sen de biliyorsun ilk başta çok zorlandım. Kolay değildi, hiçbirimiz için kolay değildi. Ama vazgeçtim. Öyle bir şey olmayacak. Tamam mı? Sizi bırakmayacağım.
Efendim?
Ateş Bey merhaba. Kamera kayıtları için izin çıktı. İsterseniz gelip bakabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler. Hemen geliyorum.
Tamam bir dakika geri alır mısın? Leyla. Nasıl satın aldı? Nasıl buldu elbiseyi?
Nergis Hanım, Ateş yok galiba. E, bu evrakı imzalaması gerekiyor, gelmeyecek mi?
Ya ben de birkaç defa aradım ama ulaşamadım Umut Bey. Kendisine ulaşınca iletirim tabii ki.
Tabii.
Anladım avukat bey, haberler iyi diyorsun yani. Ben de sizden haber gelmeyince merak etmiştim. Hmm, yani bu belge işimize yarar diyorsunuz. Harika. Sormayın, ben de Ateş'ten böyle bir şey beklemezdim. Çok üzücü. Evet, elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin. İyi akşamlar.
Ay. Bugün çok güzel bir gün. Oo, çalışkan yeğenim, bravo.
Halacığım çıkmamışsın sen de.
Biraz işlerim vardı, bitiremedim.
Yüzünde de güller açıyor ha.
Ee, birazdan senin de yüzünde güller açacak. Elimde öyle bir belge var ki. <laughs> Bu Ateş'in davadan sonra çocukları yurt dışında yatılı okula yollayacağının belgesi. Yani bir nevi bütün şirketi bize bırakacağının garantisi tatlım.
Şaka yapıyorsun. Sen nereden buldun bunu?
Sağlam bir kaynak diyelim. Ben sana ne dedim? Yani iş bende deyince bendedir tatlım.
Çok güzel. Çok güzel. E ama hala bu Ateş'in imzası değil ki.
Yani nasıl?
Değil işte.
Emin misin?
Eminim hala. Sen tanımıyor musun Ateş'in imzasını?
Ne bileyim ben, ben ona mı baktım?
Ya onun Ateş'in imzasıyla alakası dahi yok. Sen nereden buldun ki bunu?
Tamam anladık.
Hala.
Yaktım seni Leyla. Yaktım.
Birileri Füsun'un gazabına uğrayacak belli ki.
Sorma. Fena.
Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz. Bige. Ya e, aslında ben de çıkıyorum. Acaba diyorum dışarıda bir şeyler mi içsek?
Olur, tamam. Hem kafamızı dağıtmış oluruz. Hadi gel.
Olur mu? Olur.